Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 3. parti çekiyorum. Evimi tamamlamış bulunmaktayım. Ama 3. parti sürpriz var demiştim. Gelin o sürprizimize girelim hadi. Hemen evimize girelim. Ama gerçekten bana da sürpriz oldu. Haberim yoktu. Haberim yoktu bunların olacağına. Ondan sonra bir baktım sizlere sürprizi göstereceğim. Daha başlatmamıştım. Bir baktım. Bu bizim yavru tontik var ya. O yavru tontik böyle böyle. Gerçekten bunları eve ben almadım. Hatta yumurta bile oyunda. Benim oynadığım Minecraft'ta. Bakın böyle doğum yapmışlar. Havuç falan veriyorum.
Kaç domuz oldu? Bakabilir miyim?
Ay ay. Bayağı çok oldu ya domuzumuz.
Bakayım da.
Hayır. Şş, gel. Gel gel gel.
Ay.
Dur bak şimdi bir tane daha geldi.
Bir tane daha görünüyor.
Dur. Hı.
<laughs>
Dur ne oldu sen? Acıktın mı ya? Çok tatlı. Ay ay. Ama arkadaşlar bayağı çok yani domuzumuz oldu. İsimlerini ne koyacağımdan hiçbir tahminim yok. Ve evet üst katı göstereyim. Üst katımız da böyle.
Fındık fıstık tatlış. Minnoş. Pamuk.
Üst katımız böyle.
Biri de erkek olursa bulut koyarsın.
Burada da bir tane.
Bulut. Bulut. Erkek olarak bulutunu çalıyorum.
Durun. Gel.
Sena. Videonu durdurabilir misin? Ya da bir şey yapacağım.
Hayır kardeş, çekmiyorsun. Çekmiyorsun.
Merhaba arkadaşlar. Bizim aynı anda video çekmemiz.
Aman aman.
Da
Şş, gel gel.
ama zaten öyle video çekmeyeceğim yani. Size çıkartacağım videolar da değil arkadaşlar. Var arkadaşlar.
Kapılar değişik oldu ama.
Yapabilirim ama iki tane oynayacağım. Mesela ya da durun oynamayayım.
Şşş, durun durun durun. Durun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben spor yapışımı çekeceğim. İpimi
Of arkadaşlar, şimdi bir tane eve aldım.
ya ip ama video çekeceğim. Hep heyecan.
Çok zor ya bunları da bakması.
Heyecan ya da dur.
Bak hep bu tontik doğum yapıyor.
Arkadaşlar video çekeceğim.
Arttıkça arttı.
Ama video acayip güzel olacak. Müthiş bir video olacak da diyebilir. Ya da kötü video da olacak.
Ay ne oldu?
Ama müthiş olacak arkadaşlar.
Ama ben sana daha ne vereyim? Of arkadaşlar ya, bu yani gerçekten bunları beslemesi zor. Bakıyorum orada aman aman aman. Çok tatlı yavrularımız olmuş.
Durun arkadaşlar.
Minnak minnaklar.
Bu oyunu oynayacağız. Ve atıyorum.
Gerçekten yani arkadaşlar bu evi yapmam 2 gün sürdü.
Ve
Ama daha güzel evler yapmayı düşünüyorum. Lütfen kapat. Kapatıyorsun o videoyu.
Ya hayır.
Ben video çekerken bir daha video çekme. Allah Allah arkadaşlar. İkide bir yani izleyin bütün videolarımı, oyunlarla ilgili olanlarını. Hep ben video çekerken o video çekiyor. Bak ya çok olmamış mı evim? Buraya da çadır yapmak istedim de olmadı. <sighs> Yine çok güzel evler istiyorsanız, yeraltı evleri istiyorsanız, nasıl evler istiyorsanız alt taraflara yazın. Ben gerçekten bu evi yaparken çok yoruldum. Bir de bugün tamamladım. Onların evini yap, onları besle falan filan. Zordu. Da arkadaşlar Minecraft'ı gerçek hayatta çekeceğim.
Hiç.
Bizim ailemizde sadece maalesef domuzcuklar var. Seni de almak isterdim ama ben domuz besliyorum. Şimdi kavga edersiniz falan. Acaba en alta kadar kazınca ne oluyor merak ettim.
Hadi maden bulalım. Dur. Orada var. Bakın kömür buldum. Kömür alayım. Ki alamıyorum. Maden buldum ama.
Bu da olmuş. Bu videoyu da çekmek istemiyorum. Bu da kötü. En iyisi boyama videosu arkadaşlar. Hepinize merhaba. Kanalıma
Çekme kardeş, çek. Ay ay, öyle bir yere geldik.
başlar.
Ne oluyor?
Bugün arkadaşlar ben annem yatağına yarım saat
Yardım! Yardım!
24 saat kalma challenge çekeceğim. Annem yatağına yatağına koyayım. Bazıları kötü olmadı. Bakın önemli. Kapatayım. Eşyalarımı koyayım. Tabii düzenlemem lazım. Çünkü böyle daha çekemem değil mi? Çekemem. Yani
Ayağa kadar gelmişim arkadaşlar, durun. Bir dakika, aşağı inilmiyor. Dur, ben bu evi boşa mı yaptım? Neyse arkadaşlar, bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve şu andaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.